Merhaba arkadaşlar. Bugün ben
Merhaba. Bugün sen LoL oynuyorsun.
LoL'de Rammus oynuyorum.
Rammus.
Rammus oynuyorum. Vay. Demir gibi taşlar. Bu demir gibi taşlar gibi bir şey ya.
Bilmiyorum.
Bu kostümün adı ne?
Libero. Libero Rammus'muş.
Libero Rammus. <laughs> Libero. Libero.
Libero değildir. Libero. Libero.
Libero. Libero.
Aynen.
Ve de şuralarında da minik minik ateş şeyleri var.
Öyle mi?
Gördün mü? Bak şurada ateşler yanıyor.
Hmm.
Gördün mü orada ateşler?
Topa dönüşünce belki ateşler yanıyordur etrafında.
Evet. Bakadak bakadak bakadak. Aa, bu futbol topu gibi olan. Ay yanlışlıkla. Niye?
Yürü.
Kalbi satma, büyüyebilirim. Büyüyünce güçlenebilirim.
Tamam.
Şeyi açtın mı?
Neyi?
Göstermeyi.
Neyi göstermeyi?
Yani karakterini göstermeyi.
Açmadım.
Tamam, açayım o zaman ben.
Ekranı kilitliyorsun yani Y harfiyle, doğru mu?
Aha. Ekranı kilitlemek demek istedim ben. Ay da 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 da. Aa, niye yapamadım? Allah. Bada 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 bada. Alan. Alan bunu. Alan bunu. Alan bunu. Of. Baba, futbol topu olarak ne yapabiliyoruz?
Gidip rakiplere çarpabiliyorsun. Ne yapacaksın?
Ama çarpınca normale dönüyoruz.
Evet.
Niye? Baba bak, böyleyken dikenli görünmüyor.
Çarptığın için daha fazla nasıl yuvarlanacak?
Dur, normal olsun. Böyleyken dikenli görünüyor. Niye?
Azıcık dikenler gözüküyor. Çok hızlı hareket ettiği için belki o yüzden gözükmüyordur, bilmem.
Şu adamın çarpmaya çalışacağım. Allah'ım bunu. Aa, çarptım vallahi da.
Ulti bas.
Ultimi ay basamadım. Yanlışlıkla E'ye basmışım. Nerede?
Orada otların arasında.
Of. Allah bunu. Milyonları kesiyorum. Aa, şurada kule vardı ya. Unuttum. Da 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 da.
Kuleyi almadan nereye gidiyorsun? Şaşkalos.
Yanlışlıkla. Allah. Kaç vuruyorum görüyor musun?
Git öbür taraftaki rakipleri de kes.
Tamam, keseyim. Milyonlarım burada.
Ama yuvarlanarak gidecek. Neyse, ışınlanarak git.
Aa, yuvarlanarak mı gideyim?
Hayır hayır, ışınlanarak git. Yuvarlanarak çok uzun sürer.
Aa.
Arkanda rakip var ama.
Uzun sürmez hiç. Hiç ama hiç uzun sürmez.
Aha, orada da rakip var. Kessene önce onları.
Al lan, önce şuna çarpayım bir. Al lan. Al lan bunu. Al lan bu ultiyi. Al lan bu ultiyi. Aa, tek yedi. Pıttara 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 pıttara. Pıttara pıttara.
Bir dakika. Ta. Dıt. Dıt. Ta. Al lan bunu. Alın lan bunu. Alın lan bunu.
Hepsini güçlendireyim mi? Seni mahvetsinler.
Aa, burada şey varmış. Ha? Baba bunlar şeyin olduğu yere de mi ışınlanabiliyoruz?
Totemlerin olduğu yere ışınlanabiliyorsun, evet.
Şundan niye vuramıyorum? Az önce vurabiliyordum.
Kırıldı ya o.
Kırıldı mı? Kırdım mı yani?
Evet.
Ha doğru. Anladım. Benim arkamda niye böyle şeyler çıkıyor?
Neyler?
Az önce arkamda kırmızı kırmızı şeyler çıkıyordu ama. Aa. Bunu kestiğim için. Aa bak. Bak gördün mü?
Eşyadan dolayı sana hız veriyor eşya.
Hangi eşya?
Rakibe vurursan iz kaybolacak bak.
He. Aa vurdum mu bize oluyor. Bizden oluyor vurdum mu? Vurdum da niye bizden oluyor?
Sizden olmadı ki, zaten orada totemin vardı senin. Şaşkalos.
Var mıydı?
Takım arkadaşın atmıştı oraya totemi.
He.
Konuş. Sessiz durma.
Haydi haydi rakipler, korkik korkik rakipler. Canım kendinizi seviyorsanız gelin gelin, sevmiyorsanız gelin. Gelin buraya. Çap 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 kaç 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 aç çabuk yardım et. Canım ağacım. Yardım et. Canım aç. Aç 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 aç. Aç saldır. Aç saldırsana yahu. Aç saldırsana yahu. Aç. Ta. Aç. Da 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 da. Ulti atsana. Atmıyorum ulti. Hı, gitti. Yaptım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulti.
Destan yazdı. 2'de 2. 3'te 3.
Haydi haydi sizi yok edeceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. 2'de 2. Destan yazdı.
Al lan bunu.
Destan yazdı.
Kalsın şu. Atlayayım da yiyeceğiz. Ta.
Destan yazdı. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. Destan yazdı. 2'de 2. 3'te 3. 4'te 4. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Destan yazdı. 2'de 2. Takımından biri katledildi. 4'te 4.
Spike, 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 Spike,
Destan yazdı. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Spike. Spike saldırısı indirmişler. Spike, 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 Spike. Ay, merkezi Spike saldırısı. Spike, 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 Spike,
Destan yazdı. 2'de 2. 3'te 3.
Spike, Spike,
4'te 4.
Spike, Spike, Spike. Hepinize bay bay. Güle güle.